Evet arkadaşlar, selam. Size bu oyunu tanıtmak istedim. Tam sesim gelmiyor olabilir. Şimdi hemen başlayalım. Bakın burada tek oyunculu var. Mesela şöyle arkadaşlar, kırk bir liralık Minecraft oyunu var. Worldcraft kırk bir lira. Mesela buradan başlayalım. Tek oyuncu diyelim. Buradan benim indirdiğim şeyler var. Bunların içine girip bakabiliyorum. Burada şey var. Bu şey arkadaşlar. kırk bir liralık online oyun. Şöyle göstereyim. Benim kendi yaptığım bina var. Bakın. Şöyle göstereyim. Buradan yukarı çıkıp aşağı inebiliyorsunuz. Burada şöyle göstereyim. Merdiven yaptım buraya. Bu şekilde. Oyunda ölme yok arkadaşlar. Yani şöyle göreyim. Şöyle bakalım. Bırak. Öleceksin dersin. Hayır. Şöyle bir ev yaptım arkadaşlar. Daha yeni başladım ama şöyle kadar yaptım şimdi. Şöyle açayım. Daha tam yapamadım zaten. Burayı yaptım. Şöyle. Radyo koydum. Dur. Ha, dur. Bu, bu gidecek. Şöyle arkadaşlar. Buraya Y T ismini yazdım bakın. Sandık. Yatak koydum. Zaten olduğu kadar ya. Daha yapacağım. Daha yeni başladım zaten. Daha kat çıkacağım. Merdiven yapacağım. Buradan bir köprü yapacağım. Köprüden aşağı atlamak için bir su yapacağım. Ee, burayı kazarım. Bir bina inşa edeceğim. Böyle bir gökdelen gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada lav da var. Lava girince ölmüyorsunuz. Şöyle. Evet, lav suyla sönmüyor. Tabii ki de. Evet arkadaşlar, bunları kaldıramıyoruz. Şöyle kaldırabiliyoruz. Su ve şeyi kaldırmak isterseniz şöyle yapıyorsunuz. Tanıtıyorum arkadaşlar, oynamayacağım. Daha bu benim başlangıcım. Zümrüt'ten şöyle yaptım. Ben şunları yok edeyim sizin için. Daha zaten daha oyunda yeniyim. Gelişeceğiz. Hatta şurayı da şey yapalım. Ha, tamam, şöyle yapacağız.
Ben size göstereyim şu şekilde. Daha yapacağız daha. Ben size gelin başka şeyleri de göstereyim hemen. Saat gece bir buçuk. Buradan bu oyunu neden seveceksin anlatayım. Ben bir şey daha gösterecektim. Burada şöyle bir yerleri indirip kendiniz oynayabilirsiniz. Bakın ben burayı indirmiştim. Şu şekilde göstereyim. Burayı ben indirdim. Yani başkasının şeyini indirip de böyle içine tek başına bakabiliyorsunuz. Hani kendim gezeceğim dolaşacağım derseniz tek başıma dolaşabiliyorsunuz. Bakın şöyle gökdelen var. Ee, kapısı nerede acaba? İçine girsek desem kapı yok. Ha tamam. Şöyle gökdelen yapmış. İçini yapmamış. Böyle şey yapmış. Duruşma salonu yapmış bu manyak. Hakim koyalım şuraya, tam olsun. Değil mi abicim? Tam duruşma salonu olmuş. Evet, oyunda duvarın içinden geçme yok. Bakalım ne yapmış başka. Şöyle yapmış. Aa, uçmayı kaldı. Şöyle alt kata inen bir yer yapmış. O merdiven yapmış. Ben bu şekilde merdiven yapacağım işte. Böyle asansör boşluğu olacak. Bir de bunları kaldırabiliyorsunuz. Böyle. Yani başkasının şeyini değiştirme imkanınız da var. Hani ben başkasınınkini kopyalayayım, değiştireyim derseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi. Bir tane daha var, onu da göstereyim. İndirdiğim yerlerden. Sunucuyu yükle diyor. Oyunu tam yüzde yüz bilmiyorum ama yalnız. yüzde yüz daha tam öğrenmedim. Şöyle bir yer var bakın. Ben burayı indirdim. Bunu ben çok beğendim zaten. Adam maşallah gibi yapmış. Ee, alt katına. Bir dıştan bir gösterseydim keşke. Adam adam yapmış yani ama. Kardeşim yapmışsın evi. Tamam, herhalde şuradan ineceğiz. İnelim. Oyun hakkındaki düşünce görüşlerinizi yorum yazmayı unutmayın. Ben oyunu beğendim. Heh. Şöyle dışarıdan bir göstereyim. Başkasının evlerine bakalım. Oha. Adam McDonald's logosu yapmış. Bu McDonald's değil mi? Adam adam McDonald's yapmış. Oha. Oha, bir de helikopter yapmış. Bu da bunu yap bunu yapan oyun değil ha. Bunu insanlar yapıyor. Ama itiraf ediyorum. Şu sarı binayı kolayca yapardım. Ama bunu yapamam. Bak, bunlar aşıyor. Oha. Baksanıza yani. Korsan gemisi var. Oha. Bu binaları bedava gezebiliyorsunuz.
Ve size çok oyunculuğu da göstereceğim. Çok oyunculu diyoruz buradan. Bir saniye açılsın. Evet, açıldı. Buradan çevrim içi başka odalara da girebiliyorsunuz. Burada da yapılan evlere bakabilirsiniz. Mesela bir tanesine bakalım. Örneğin buna bakalım. Bakalım nasılmış Lego. Bu yazıyı tam bilmiyorum. Bakalım. Oha. İlk defa görüyorum. Oo. Bu adam ne yapmış? Bu deminki ev değil mi? McDonald's olan. Aa, bu başka. Kanka sen ne yaptın? Çevrim içi arkadaşlarınızla bu evleri gezebilirsiniz. Şöyle göstereyim. yüzde yüz oyunu bilmiyorum zaten. Dediğim gibi oyunu size tanıtıyorum yani. Hani almak istiyorsanız kırk bir lira, kırk doksan dokuz. Artık alın yani. Oyunun adını zaten şimdi göstereceğim size. Adam futbol sahası da yapmış. Yani çok güzel. Menüye dönelim. Beğendim. Bunu da kaydettim. Bir de size şeyi göstereceğim. Çok oyunculu çevrim içi. Mesela Aynar diyor. Girelim. İkisinin şöyle farkı var. Burada istediğin gibi blok inşa edebilirsin. Evet, bakın. Bu alanı değiştirmeye hakkınız yok. E ben değiştirdim. Dediğim gibi oyun... Oha!
Yavaş
Yuh!
Sen bak bakalım oğlum. İyi.
Evet. Yuh! Oğlum sen ne yaptın? Adam yeraltı dünyası yapmış. Oha, bir şey diyeceğim. Burayla video çekilmez mi? Çekilir. Oğlum Allah aşkına. Bir şey diyeceğim. Bu kısımla video çekilmez mi? Edit yapılır, edit. Baksana. Oha, çok güzel yapmış. Baksana. Bir şey değil mi? Biz bu kısımlarla edit video yapacağım ben. Baksana.
Bir de sizinle şey deneyeceğiz. T N T var. T N T patlatıyorum diye. Ha bir de yukarısı var. Dur bakayım. Oha. Yukarısı da var bak. Adam yer altına inen gizli bir yer yapmış. Yuh baksana. Kardeşim sen ne yaptın ya? Ya bu kolay. Buradaki bazı şeyleri ben kolay. Havuz yapmış. Tamam. Oha. Burada merdiven. Kanka adam ne yapmış ya? Daha gidiyor bir de bak. Gel bak. Kanka sen ne yaptın ya? Ne bu ev ya? Oha dur içi de var bakacağım. Salsana bir. Gir. Şu merdivene çıkalım mı? Dur şöyle çıkalım. Şöyle uçma dışından bir çıkalım. Oha. Kanka çok çok güzel olmuş. Başkasının yaptığı evleri içini gezip kaydedip böyle videolar falan da çekme imkanınız oluyor. Ayrıca kendiniz ev tasarlayabiliyorsunuz. Şimdi ben size son bir şey göstermek istiyorum. Öyle fazla uzun olmasın video. Tabii uzun oldu biraz ama bunları kaydedebiliyorsunuz böyle. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar istediğiniz gibi bakın. Ben bir şey göstermek istiyorum. Bakın bu zaten benim benim yerim. Burayı zaten size gösterdim. Yapacağım daha, daha yeni başladım, daha da planlarım var. Şimdi şöyle diyeceğim. Hemen göstermek istiyorum. Hemen bir şey bildiğiniz oyun oyundaki gibi yani. Bak şöyle mesela. Böyle domine ediyorsun. Tamam mı? Bir de hemen size bir şey denemek istiyorum. O T N T olayını bir deneyelim. Bir de kaldırmazı şöyle. Şöyle göstereyim. Hani gerçek oyun, ben gerçek oyundan daha çok beğendim. Basit, zor değil, karmaşık değil, anlaması kolay. Çok karmaşık oyunları ben sevmem zaten, bilirsiniz. Şu T N T olayını bir deneyelim mi? Ama hadi gel, hadi gelin deneyelim. Bana şundan ver. Tamam mı? Yalnız T N T galiba patlamıyor ya. Tamam deneyelim. T N T nerede? T N T olacak. Ha şurada. Ha bir şey T N T değil. Tamam.
Evet, olmuyor. Arkadaşlar T N T patlamıyor. Bu sadece inşa etmek için yapılmış bu oyun. Bunun daha iyi versiyonu şey zaten seksen, seksen beş lira yani üst versiyonu. En iyi versiyonu iki yüz seksen lira gibi görünüyor normali. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İşte böyle inşa edip dediğim gibi arkadaşlar böyle bir şeyler inşa etmek güzel oluyor. Bir şeyler inşa edebiliyor. Başkasının dünyasını kaydedebiliyor. Çok güzel yapılan yerlere bakabiliyor. Kendiniz istediğiniz gibi işlediğinizi inşa edebiliyorsunuz. Envanter sınırsız. Oyunda, oyunda reklam yok arkadaşlar. Kesinlikle bu oyunu alın oynayın. Oyunun adını da göstereyim sizlere. Bakın gelin hızlı. Telefonda çok oyun var biliyorum. Buradan Play Store dediniz. Bir saniye. Blockcraft üç D. Nerede aldığım oyun adı? Ha şu arkadaşlar. Worldcraft, Mini Worldcraft. Ama bunun paralı olan arkadaşlar. Tek oyunculu değil bu arada, yalan söylüyor. Ha, tek oyunculu ama arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Oyunun adı şu. kırk bir lira. Bu oyunda reklam yok. Worldcraft Mini Worldcraft kırk bir lira. Kesinlikle almanız gereken oyun.